Herkese merhaba arkadaşlar. Bu video konumuz kombi bacalarıyla ilgili olacak. Kombinizin buna benzer bir bacası varsa ister yoğuşmalı olsun, ister yoğuşmasız kombi olsun, kombiniz mutlaka hermetik kombidir. Hermetik kombiler ateşin yanması gereken havayı bu baca vasıtasıyla dış ortamdan alır ve yine yanmış gazı bu baca vasıtasıyla dış ortama atarlar. Hermetik kombiler hiçbir şekilde ateşin yanması gereken havayı bulundukları ortamdan çekmezler. Hermetik kombilerde bacamızın uç kısmı mutlaka dış ortama açılmak zorundadır. Kombimiz balkondaysa balkon e, bitiş noktasından dışarıya taşmak zorundadır. E, daire içerisinde, mutfakta veya herhangi bir odadaysa duvardan veya camdan dışarı çıkarak e, bacamızın uç kısmı e, dış ortamla buluşturulmalıdır. Hermetik kombi bacalarımız görmüş olduğunuz gibi iki borudan oluşmaktadır. Kombilerimizde bulunan fan motoru çalıştığı zaman şu görmüş olduğunuz boşluktan, dış ortamdan kombi içerisine ateşin yanması gereken havayı e, emiş yapar. Yanmış gazı ise yine fan motoru sayesinde görmüş olduğunuz ikinci borunun iç kısmından dışarıya tahliye eder. Kombilerimizde yanan doğalgaz yandıktan sonra büyük oranda su buharı meydana getirmektedir. Bu nedenle yoğuşmalı ve yoğuşmasız kombilerin bacalarında e, ufak da olsa farklılıklar vardır. Yoğuşmalı kombilerin bacalarının içinde bulunan ikinci boru plastiktir. Baca içerisinde meydana gelen yoğuşma suyu plastik boru içerisinden kombinin içerisinde bulunan yoğuşma haznesine dökülür. Oradan yine kombinin alt kısmında bulunan yoğuşma sifonuna iner ve kombi altındaki tahliye borusundan dış ortama atılır. Bu nedenle burada oluşan e, su damlacıklarının ve suyun e, korozyona uğratmaması için buradaki boru plastik olarak e, yapılmaktadır. E, yoğuşmasız kombilerde ise bu kombideki gördüğünüz gibi bu bir yoğuşmasız kombi bacasıdır ve e, içindeki boru metal borudur. Ayrıca yoğuşmalı kombilerde baca eğimimiz bir metrede iki santim olacak şekilde yukarıya taraf olmak zorundadır. Bu nedenle Şu görmüş olduğunuz temiz havanın girdiği boşluktan kombi içine su girmemesi için uç kısımda bir şapka vardır ve burada eğimli bir yapı görmekteyiz. Bunun sebebi de bu noktadan kombinin esanjör dışına su gidip kombinin elektrik aksamına zarar vermemektir. E, yoğuşmasız kombilerde görmüş olduğunuz gibi dış boruda herhangi bir eğim veya e, su girmemesi için bir önlem, tedbir yoktur. E, yoğuşmasız kombi bacaları e, bu nedenle e, metrede iki santim olacak şekilde aşağıya taraf eğimli olmalıdır. Baca içerisinde oluşma ihtimali olan yoğuşma suyu damlacıklarının ve yağmur suyu, kar suyu gibi suların baca içinde e, kombi içine taraf ilerlemesini engellemek için e, ve dışarıya atabilmek için e, uç kısmı e, aşağıya taraf eğimli olmak zorundadır. Yoğuşmasız kombilerde baca uç kısmının yukarıya taraf bakmasından ne gibi sakıncalar doğar? E, buradan girebilecek yağmur suyu, kar suyu ve baca içinde oluşabilecek e, yoğuşma e, suyundan dolayı fan motorumuza ve e, kombinin iç kısmına e, su gidecektir. Bu da fan motorumuzun arızalanmasına, fan motoruna bağlı olan presostat cihazımızın arızalanmasına ve buradaki elektrik tesisatına ulaşacaktır ve burada kısa devrelerin oluşmasına sebep olup kombimize büyük zararlar verecektir. E, bu nedenle mutlaka yoğuşmasız kombilerde baca eğimi aşağı taraf olmalıdır. Yoğuşmalı kombilerde ise baca eğimi dediğimiz gibi yukarıya taraf olacaktır. E, dış boruyla iç boru arasından su girmemesi için e, yoğuşmalı kombilerde ekstra tedbir alınmıştır. Ancak e, yanmış gazın e, ve su buharının dışarı atıldığı noktadan su girmesinde herhangi bir sakınca yoktur. Buradan e, girecek e, su yoğuşma haznesinden e, yoğuşma sifonuna gönderilecektir ve buradan kombinin tahliyesinden, yoğuşma tahliyesinden dışarıya atılacaktır. Yani e, yoğuşma, e, yoğuşmalı kombilerin bacasının e, merkez boşluğundan gelecek e, su damlacıklarından e, kombiye herhangi bir zarar gelmez. E, dediğim gibi diğer taraftaki e, boşluktan girebilecek sular kombiye, yoğuşmalı kombiye zarar verebilir. Ancak bunun için de kombi üretici firmaları e, buradaki uç kısımdan su girmemesi için gerekli tedbirleri almıştır. E, Belirtilen montaj şartları yapıldığı sürece, e, uygulandığı sürece kolay kolay zarar gelmeyecektir. Kombi bacalarından büyük oranda su buharı tahliye edildiği için e, kurum nedeniyle tıkanma riski bulunmamaktadır. Bu nedenle kombi bacasında temizlik e, gereği yoktur. E, yapılması gereken temizlik kombi bacasının bağlı olduğu fan motoru sisteminde yapılmalıdır. Evet arkadaşlar, kombi bacalarıyla ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Umarım videomuz faydalı olmuştur. E, kombinizin zarar görmemesi için ve kombinizin daha verimli çalışabilmesi için kombi bacalarınızı mutlaka kontrol edin. E, eğer e, ters eğim yapılmışsa mutlaka bunu e, düzeltmek için elinizden geleni yapın. E, kesinlikle ihmal etmeyin. E, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videolarımızı faydalı buluyorsanız sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmanızı rica ederiz. E, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. İyi günler.